Herkese yeniden merhaba. Aksa Örgü Butik'ten sevgiler, saygılar, selamlar. Evet, bugün de size güzel bir hırkadan bahsedeceğim. Tığ işi harika, çok kolay, basit. Hemencecik örebileceğiniz harika bir yazlık hırka. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Batik bir iple çalıştık. Arkası. Evet, şöyle kollarını da göstermek istiyorum. Kol ucunda bakın bu şekilde lastik çalışması yaptık.